Herkese merhaba. Karşımda OPPO A5 Pro var ve bu cihazda toplam ekran süresini nasıl kontrol edeceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ayarları açmakla başlayalım ve burada en alta kadar kaydırmamız gerekiyor dijital denge ve ebeveyn denetimlerini bulmak için. Burada bu cihazı bugün ne kadar süre kullandığımızı gösteren bir grafik var. Gördüğünüz gibi benim durumumda neredeyse 3 saat ve zamanımın çoğunu ayarlarda geçirmişim. Ayrıca kilit açma ve bildirim sayısını da görebiliyoruz. Daha fazla detayı kontrol etmek için grafiğin içine dokunmamız gerekiyor. Böylece gösterge tablosuna yönlendirileceksiniz ya da ekran süresini haftanın belirli günlerinde kontrol edebilirsiniz. Böylece karşılaştırma yapabiliriz. Ekran süresini alınan bildirimler ve açılma sayısı olarak değiştirebilirsiniz ve altında kullandığınız uygulamaların ve onlarda geçirdiğiniz belirli sürelerin listesini görebilirsiniz. İkinci yol ise uygulamaya dokunmak. Yani burada ayarlar bir çeşit sosyal medya, telefon ya da başka bir şey varsa sadece üzerine dokunun. Yani benim durumumda ayarlar ve yine bu gösterge panelini göreceksiniz. Fakat bu sefer yalnızca bu uygulamayla yakından bağlantılı olacak. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.